Değerli basın mensupları, bugün Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak toplandık ve seçimlerimizi yaptık. Seçimlerimizde hem grup başkan vekillerimizi hem de Meclis Başkanlık Divanı'nda görev yapacak olan arkadaşlarımızı belirledik. Buna göre grup başkanlığı seçiminde kullanılan tüm oyları, ki bütün seçimlerde bundan sonra söyleyeceklerimde de öyle, kullanılan oyların tamamı aday olan arkadaşlarımıza çıktı ve bütün arkadaşlarımız tam oyla seçildiler. Grup başkanı olarak grubumuz tarafından ben seçildim ve görevlendirildim. Bundan sonra grup başkanlığı görevini ben yürüteceğim. Malum genel başkanımızın milletvekili olmaması üzerine bir grup başkanı belirlememiz gerekiyordu. Grup başkan vekilliği görevine Manisa Milletvekili Özgür Özel seçildi. Grup başkan vekillerimiz Afyon Milletvekilimiz Burcu Köksal, İstanbul Mersin Milletvekilimiz Ali Mahir Başarır ve İstanbul Milletvekilimiz Gökhan Günaydın seçildiler. Meclis Başkan Vekilliğine Gülizar Biçer Karaca, Denizli Milletvekilimiz ve an itibariyle Genel Başkan Yardımcımızdı. Meclis İdare Amirliğine Balıkesir Milletvekilimiz Ensar Aytekin, Katip üyeliklere Giresun Milletvekilimiz Elvan Işık Gezmiş, yine Osmaniye Milletvekilimiz Sayın Aysu Kaya ve Trabzon Milletvekilimiz Sayın Sibel Suiçmez seçildiler. Bugün grubumuz tarafından seçilen 9 nokta için 9 adaylıktan 5'ine kadın arkadaşlarımız seçildiler. Katip üyeliklerdeki arkadaşlarımız kendi illerindeki tek milletvekillerimiz, kadın arkadaşlarımız, meslek örgütlerinden gelen Tabip Odası Başkanlığı, Baro Başkanlığı, Eczacı Odası Yönetim Kurulu üyeliklerinden gelen arkadaşlarımız. Sayın Gülizar Biçer Karaca'nın bu göreve seçilmesiyle birlikte zaten dün itibariyle MYK'da istifalarını sunmuşlardı. Artık mecliste görev yapacaklar. Pazartesi gününden itibaren hem grup başkan vekillerimiz hem seçilen arkadaşlarımız görevleriyle ilgili devir teslimleri yapmaya başlayacaklar. Bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi olarak etkili, içerikli, yapıcı ve dirençli bir muhalefet partisi görüntüsü sergileyeceğiz. Bundan sonraki süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin birlik içinde, beraberlik içinde daha gençleşen ve çok daha fazla kadının görev aldığı, çok daha dinamik bir grubunun etkin muhalefetine tanık olmanızı ümit ediyoruz. Bundan önceki süreçte biz parlamento muhabirleriyle, siz sevgili arkadaşlarımızla birlikte son derece uyumlu bir çalışma içinde bulunduk. Ben 8 yıl boyunca yürüttüğüm grup başkan vekilliği sırasında bu koridorda hep ilgi gördüm, hep nezaket gördüm. Bundan sonra da görevi devralan grup başkan vekili arkadaşlarımızla aynı iyi ilişkileri sürdüreceğinize en ufak bir şüphemiz yok. Hepinize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Eğer sorunuz varsa yanıtlayabilirim.
Olmadığına göre çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.